Evet arkadaşlar, şimdi annemle birlikte Topgolf'e geldik. Uzun zamandır golf oynamıyordum. Bu arada şöyle, evimiz de zaten burada olduğu için Signature'dan burası sadece 3 dakika. Bu arada Topgolf East Harmon'la Koval'ın birleştiği caddede kalıyor, böyle köşede. Buranın arkasında zaten şu anda F1'ın Paddock Club'ı yapılıyor. Burası da otoparkı. Size daha detaylı gösteririm birazdan. Bet Republic'le de paylaşmış oluyor otoparkını. Kocaman devasa bir otoparkı var. Bu arada size vereceğim bir tavsiye, eğer Vegas'a gelirseniz Strip Caddesi'ne, yani Las Vegas Bulvarı'na gitmek istiyorsanız, birkaç saatliğine arabayı bırakmak istiyorsanız bir yerde ücretsiz bir şekilde, orası burası olsun. Buraya arabanızı bırakıp MGM Grand'ın içerisine girip oradan Strip Caddesi'ne hemen yürüyebilirsiniz ve free. Yani gidip de MGM Grand'e veya diğer otellerin otoparklarına fahiş fiyatlar vermenize gerek yok. Bu da benden size bir ufak tavsiye olsun. Tabii ki dikkatli olun yine bu bilginin üstüne. Hani sonsuza kadar arabayı burada bırakmayın. Eğer overnight, yani gece boyunca da bırakırsanız arabanız towing edilecektir. Bunun da bilgisini vermek istedim. Bu arada towing ile ilgili de bir fiyat bilgisi vereyim. Arabam çekildiği için biliyorum. Yaklaşık 1000 dolar arabanızı gidip almanızdan tutun towing company, towing şirketine ödemeye dahil, orada otoparkta kalmasına dair yaklaşık ortalama olarak 1000 dolar para ödüyorsunuz. Eğer arabanız burada kalır ve uzun süre bırakırsanız ve araba çekilirse. Bunu da böyle söyledik. Şimdi içeriye gidelim ve görelim bakalım nasıl performansım düşmüş mü düşmemiş mi? Let's go. Fiyatlar da burada bu şekilde arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz aynı zamanda. Girişi de bu şekilde. Öyle. Barı da bu şekilde.
Evet, burada böyle oturup hem çalışabileceğiniz hem bir şeyler yiyip içeceğiniz yerler var, böyle koltuklar. Aynı zamanda golfünüzü de oynayabilirsiniz. Öyle alternatifleriniz var. Şu arka tarafta da havuz var bu arada. Bayağı büyük bir havuz. Bizim balkondan da gözüküyor. Göstermiş olurum. Burada da böyle büyük screenler koymuşlar. Maçları vesaire özellikle göstermek için. Güzel. Burası seviyoruz. Kapımızın önünde. Evet, çok yakın. Şurası da bu arada zaten görüyorsunuz Formula 1'in Paddock Club'ı. Şu anda hala inşaat halinde. Zaten Formula 1'de bu ön taraftan, şu ön East Harmon yolundan geçmiş olacak. O yüzden bayağı bir yorucu trafik hepimizi bekliyor özellikle. Bacaklar kırık. Sağ bacağın kırık değil, görüyorum.
Yürü be anne. Yürü be. Kadın yetenek canavarı. Hiç dikkatini bozmasan. Kötüye hiç bak demezsiniz anne. Hayranlıkla izliyorum seni. Ben de oraya gittim. Puan alıyorum. Ay, ortaya düşünce alacağım puan da artıyor. Eve doğru yürüyeceğiz. Bu arada eve doğru giderkenki yolumuzda neden karardım bilmiyorum. Bu arada eve doğru giderkenki yolumuzda MGM Convention içinden geçmemiz gerekiyor. Let's go. İnovasyon konferansı.
Bu arada burada köşede de FedEx ofisi var. Eğer kullanmak isterseniz aklınızda olsun. 7-8 dolarda sadece handling fee geçiriyorlar, aklınızda olsun o kısımda.